Ay çok heyecanlıyım. Allah'ım inşallah Siyah Hoca affetmiştir Zehra'yı. Esas bizimkiler ne diyecek bu işe bakalım. Hey, dedem nasıl kabul edecek Siyah Hoca'yı. Bu nasıl? Melis. Melis bana bunu nasıl yaparsın? Yapmayacaktın Melis bunu. Yapmayacaktın. Hay yok hocaymış da, yok Ziya'ymış da. Yani benim Ahmet'ime kanca atmaya gelmiş resmen. Ahmetciğim. Ahmet. Ahmet Hoca. Ee Senacığım. Ne yaptın? Beğendin mi buraları? Çok sevdim. Çok teşekkürler. Hele abim de yanımda ya artık. Benden mutlusu yok. <gülüyor> <gülüyor> Bu mutluluğumuzu biz Ekrem amcaya borçluyuz. Gerçi ona borcuma demek de bitmez ya. Ne, ne demek borç? Borç. Bir daha öyle şey duymayayım aslında. Tamam mı? <laughs> getir getir. Başka yerde akrabaların varsa onları da getir. Malikhanede bir iki tane boş oda var. Onlar da oraya yerleşsin. <laughs> Meriz, Zehra nerede? Hala bahçede mi? Ee, şeyde dedeciğim, e, biz Kamelya'daydık. daydık. Konuştuk biraz, iyi merak etme. E tabii konuşacaksınız. Aynı çatı altında küslük olmaz. Kaldı ki siz kardeş sayılırsınız değil mi? Gamzelim benim. <laughs> İnşallah Ziya Hoca ile kavuşmuştur. Bir daha da intihar falan kalkışmaz. Allah'ım neredeyse öldürecekti kendini ya. Nasıl ya? Bunu bana nasıl yaparsın Melis ya? Nasıl? Sen ne kadar kötü bir insanmışsın. Hepimiz Zehra'ya yardımcı olmalıyız. Zavallı Zehra. O pis kertenkele yüzünden ne hallere düştü benim kızım. Ya kertenkele Zehra'nın hırsızın kardeşi Betül de Semih'in kanını kuruttu resmen. Türincim lütfen. Aa ne var? Yalan mı? Peşinden sürünüyorsun bayağı. Hanımefendi, abisi hırsızsa kızın suç ne? O kızcağız bildiğim ve gördüğüm kadarıyla aklı başında bir doktor. Tabii. Çok sağ olun Ekrem amcacığım. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Gerçek. Abi Betül kim ya? Ben sana anlatacağım hayatım sonra o sahtekar torunumu mahvetti. Bundan sonra o sahtekarın adı bu evde anılmayacak. Ama dedeciğim... Ne? Yani gerçekten Zehra'yı seviyordu o. Hem Zehra için hayatını feda etti. Sen, sen ne saçmalıyorsun ya? Bana o sahtekarı mı savunuyorsun ha? Melis, sen ne diyorsun gerçekten? Ya ne saçmalıyorsun? Nereden çıktı şimdi bu kertenkeleyi savunmak? Ya düşündüğünüz gibi değilse? Yani Zehra da onu seviyordu. Hem kertenkele düşündüğünüz gibi birisi olsaydı önce Zehra silerdi onu. Değil mi ama? Nece sana sus O sahtekarın ismi bir daha bu evde geçmeyecek. Bunu sana ödeteceğim Melis. Ödeteceğim.